Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin çok sorduğu bir soruya cevaben geldim. Pike kapaklarını nereden kapatıyorsunuz? Yan bantlarını nasıl kapatıyorsunuz? Bu şekilde arkadaşlar, ben birinci patın üstünde bir dikişimiz var. Zaten patı yapmasını göstermiştim size. İkinci patın altına gelen yerden kapatıyorum. Nervürden kapatmıyorum. Tabii ki öncelikle paçetelemiz var arkadaşlar. Daha önce sizlere göstermiştim. Paçetelasıyla yan bantları ve pike kapağını bu şekilde paçetelamız 1,5 santimlik kullanıyorum. Yan bantlarını, pike kapağını ütü yardımıyla öncelikle yapıştırıyorum. Ne kadar iğne kullanırsak kullanalım illaki orada bir bombelik, bir kayma olabiliyor. Buradaki nervürün dibinden düz dikiş dikiyorum ama öncelikle nervürün adım ayarı kadar düz dikiş ayarımı mutlaka ayarlıyorum. Paçetelemi bir kez daha size gösterdikten sonra pikemizi bu şekilde kapatıyoruz. Gerçekten büyük kolaylık. Herkese tavsiye ederim. Dediğim gibi daha önce sizlere bunu sesli de anlattım. Hiçbir şekilde kayma, önde işin patların yığılması gibi bir olay yaşamıyoruz. Tamamen ütüde düzgün şekilde yapıştırdıktan sonra bu şekilde sonuç muhteşem bir şekilde pikemiz bitiyor. Herkese kolay